Herkese merhaba arkadaşlar, ben Old Casino, hepinize iyi seyirler diliyorum. Amına koyayım yine iki binle başladım bugün oyuna. Ama yine telefonum çaldı, hemen tekrar açtım. İşte ya birleştirmeyle uğraşmayacağım. Çok sıkıldım artık çünkü bu saçma sapan işlerden. En son amına koyayım. Ya bilgisayardan rahat oynayamıyorum. Oynayabilsem geçeceğim, bilgisayardan oynayacağım da. Bilgisayardan rahat oynayamıyorum. Canlı yayın haricinde bilgisayar oyunum yoktur benim pek. <clears throat> Çok can sıktı yine. <laughs> Umarım hadi bu arama uğurlu gelsin bize. Bundan sonra güzel bir kazanmaya başlayalım. iki bin yükledim. Bir altı yedi binlere kadar çıktım. Ee, sonra biraz geriledim. Ee, şu an zero bölge yüklendik. Zero bölge gelirse uçurur bizi. yirmi üç ne be amına koyayım ya. yirmi üç çok kötü oldu ya. Hiç doğru gelmiyor. Şöyle bir tekrar. Bir tekrar. Bir daha şöyle yirmi dokuza biraz yükleneceğim. Tekrar da kalsın. yirmi dokuza da bir tık yüklendim. yirmi dokuz, yirmi altı. En güzel olduğum yer yirmi altı, sonrasında yirmi dokuz. Çünkü zero bölgeye döneceğini düşünüyorum ben. Burada da çok dönüyor be. Auto V I P ruletteyim. yirmi dokuz be. Çok güzelsin lan. Oğlum çok güzelsin be. Güzel. Güzel güzel. Çok güzel oldu. yirmi dokuza niye yüklendim gerçekten bilmiyorum. İçimden bir ses yirmi dokuz dedi. yirmi dokuza yüklendim biraz. yirmi altı zaten iyi vardık. Güzel, yirmi dokuza yakaladık. Güzel. Çok güzel oldu. Bir daha aynı bölge hadi. Ekmek yediğimiz yerden bir tane daha güzel bir şey yakalarsak var ya çok güzel olur. Kal oralarda. Kalalım. Kal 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 kal. yirmi altı olur. yirmi altıyı şimdi attı. Bir önceki el atsaydı anasını sikmiştim. Olsun, bu da güzel. Olsun, sıkıntı yok. on üç bini gördük. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Abi bu auto V I P rulet bu ara çok sardı beni. Çok güzel atıyor çünkü masa. Umarım bozmaz bu saatten sonra da. Gerçekten çok güzel atıyor. Daha önce de V I P rulette videom, videom vardı. Bu da ikinci ol-, ikinci olacak. Abi Lightning'e giriyorum. Sikim sokum eller atıyor amına koyayım. Alakasız alakasız sayıları atıyor. Saçma sapan yerlere atıyor. Masaları gezerken direkt bu dikkatimi çekiyor. Nereye gittim ben amına koyayım ya? yirmi beş ne? Neyse. Sağlık olsun, nazarlık olsun. Olur arada bunlar. Sıkıntı yok. V I P rulet bana çok cezbedici geliyor bu aralar. Bu aralar biraz buralarda takılmayı düşünüyorum.
Bu arada arkadaşlar her videoda söylediğim gibi yine Instagram'da yazan arkadaşlar mutlaka ses istesinler. Ses istemeden benimle iletişime geçmesinler. Fake hesaplarımız çok. İnsanlardan para istiyorlarmış. Lütfen onlara kanmayalım. Ben kimseden ortak kasa ortak kasa yapmıyorum. Ben kimseden kimseye yazıp da para istemem. Bana yazanlara yazanların sorusuna cevap veririm. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum herkese. dört attı bu arada. Amına koyayım. iki oldu. Nazarlık dedik. Nazarlık değilmiş. Kötü bir alamet değildir inşallah bu. üç, dört, sekiz, on dört, on iki. Hadi bakalım zero bölge oğlum. Otur şu zero bölgeye. Şu zero bölgeye otur. En güzel otuz ikide varız herhalde. otuz, iki yüz lira var. Sonra on iki, otuz beş. otuz beşte yüz seksen var. İkincisi o en güzel olduğumuz yerlerin. dokuz ne ya? dokuz ne ya? Vay amına koyayım. Neymiş bu be? üç el üst üste aldığımızın hepsini verdik ya. on üç bini görmüştük ya. Bir daha tekrar. Tekrar da uğur var demek ki. Bir daha bir tekrar. sıfır dört en iyi olduğumuz yerler. dört üç yüz sıfır iki yüz elli lira var. otuz iki iki yüz lira var. üçte yüz seksen lira var. on ikide yüz seksen lira var. Git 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 git. on iki güzel. O güzel. yüz seksen lira vardı. Güzel. Güzel. on bini gördük tekrar. Güzel. Şimdi abi yirmi bire yükleneceğim tek. yirmi bir, yirmi dört, otuz iki, yirmi iki, on iki, iki. Tek rakamlarım bunlar. Şöyle yine Zero Voices'ı komple kapatıyorum. Şimdi bir yirmi biri veriyorsun bize, oyunu bitiriyoruz. on beş bini görüp oyunu bitiriyoruz hadi. Hedefim on beş benim. on beşin üstüne çıkarsam on beşe düşene kadar devam ederim. Sonra oyunun yirmi bir, yirmi bir nereye gidiyorum be? Ya bari ikide kal be. Bari ikide kal. ikide iki yüz lira vardık ya. <laughs> Allah'tan on yediye girmedi. Ona da şükür. <clears throat> Neyse. Şöyle hemen beş katlarına double attım. sekiz ve yirmi üç arada boş kaldığı için onları da atıyorum. Çünkü bazen atıyor yani. O ipneleri yapıyor. yirmi üçe sekize atabiliyor. beş katları oynadığımız zamanlar. Ama asıl yerimiz on beş komşu. on beş sıfır otuz beş. En güzel olduğumuz yerler. Git oğlum git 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 git. otuz beş güzel be. Çok güzel be. on yedi bin dokuz yüz seksen. Temiz. Şimdi gömeceğim. Şimdi gömeceğim. Tekrar beş katlarını alıyorum ve gömüyorum. on beşin üstünü gömüyorum.
on beşin üstünü vura vura oynayacağız. Geldiği zaman devam. Gelmezse dururuz. Ah, yüz seksene oynayamadım. Neyse. Yani gelir devam ederiz. Sıkıntı yok. Gelirse devam. Tekrardan şu sıfır, üç, otuz beş, yirmi beş gelirse var ya. yirmi iki değil ya. Neyse abi ben e, durmam gereken yer belli benim. iki ve sıfıra atıyorum. Küsuratı yüz seksen lirayı. Gelirse iki ve sıfırdan biri gelirse devam ederim. Gelmezse de kaçar giderim. on üç bin lira temiz kar. on üç bin lira temiz kar. Güzel kar aga. Güzel kar. Ayın başında çok zarara girmiştik. Canlı yayında vurduk. Böyle mobilden iki tane üç tane videom var yine atılacak. Onlara vurduk. Güzel oldu. Zarar, ayın başındaki zararımızı kapatmış olduk. yirmi dokuz. Sağlık olsun. on üç bin temiz kar ben burada sonlandırıyorum. Yorumu papara bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.